Siz Ulu Önder dediğiniz adamın el yazılarından kaçıyorsunuz. Deşifre edilmiş el yazıları var. Bir sürü Allah'lar vardı, sonra bir tane Allah yaptılar falan diyor. İnanmıyor. Buyur. Hayat Ansiklopedisi sene 1934. Ansiklopedi yayınlanamaz demiyorum. Havada sinek uçamıyor. 15 sene kaldı, bir tane seçim yapamadı. Diktatörlüğün boyutunu siz düşünün. Yapamaz ki. Daha seçim yaptığı anda Mustafa Kemal diye biri yok. Direkt tarih olacak, şu anda adını hatırlamıyordunuz. 1934. Azmışlık, kudurmuşluk ne dönemde onu göstereceğim. Çok daha fazlası. Bundan da fazlası var. Matbaacılık ve Neşriyat Türk Anonim Şirketi Mustafa Kemal'in talimatıyla kurulmuş. Cumhuriyet Müesseseleri, bunları bir görün de evvela. İstanbul 1934 Hayat Ansiklopedisi. Muhammed maddesini açıyoruz. Muhammed maddesini açıyoruz. Kemalizm ne diyor? Karşınızdaki Kemalistlerin dedeleri, babaları bununla büyüdüler. Anlayın karşınızda ne tür bir sürü var. Şimdi anlayacaksınız. Niye böylesiniz demeyin Kemalistlere. Bu yayını paylaşın. Bu videoyu lütfen paylaşın daha sonra. Bu kim? Muhammed'in Mekke'ye muzafferane girişini göstermek üzere yapılan bir tablodan yüzünü kapatıyorum ben. Bu ne? Haşa sümme haşa, caminin bir duvarına bitişik olmak üzere Muhammed ile karıları için kerpiçten yatacak odalar yapıldı. Muhammed ile karıları. Tövbe haşa. Annelerimiz çünkü. Resulullah Aleyhisselam'ın eşleri. 1934. Kemalizmin peygamberimize bakışı Mustafa Kemal'in budur. Gösterdim Cumhuriyet Müesseseleri kitabı diye, tamam. Peygamberimizin resminin, sözde resmini yayınlayacak kadar İslam'da haramdır bu. Peygamberimizin resmi hiçbir yerde yoktur. Ben bunlara şimdi burada çok derinlemesine hepsine girecek değilim. Burada bir örneği verdim ki hani kimse bize kalkıp da şey demesin. Ya senin derdin ne derdin ne? Soğukluk yapmayın, hoşaf soğutmayın Müslümanlar. Dik durun.